olması gerekiyor. Bunu da altını çizmek lazım.
Yani aslında hakkı, hukuku, adaleti tanımayanların karşısında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi de sizin de ifade ettiğiniz gibi yani kararı tanımıyoruz demesi Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında onu ifade ediyor diye düşünüyorum. Yani en azından hak, hukuku, adaleti savunmayanların verdikleri kararları da tanımamak gerekir diye bir açıkça ifade var.
Şimdi biz daha da ötesini söyleyebiliriz. Şimdi bu mahkemenin verdiği karar hukuksuzdu. Ama Cumhuriyet'in savcıları var biliyorsunuz. Bu tür en azından 40 yılda bir de olsa doğru kararlar veriyorlar. Biz de mesela mücadeleyi büyütüyoruz Mimarlar Odası Ankara Şubesi olarak.
Evet, sizden dinleyelim. Bir de Kaçak Saray'la ilgili son gelişmeleri dinleyelim.
Kaçak Saray'ın tasfiye edilmesi için biz de harekete geçiyoruz. Çünkü Kaçak Saray hukuken de kaçak artık. Hukuken kaçak, yani net bir şekilde. Yani bugün Cumhurbaşkanı'nın oturduğu Atatürk Orman Çiftliği'ndeki Kaçak Saray'ı kendileri yasallaştırmaya çalıştıkça oranın kaçaklığı böyle katmer katmer geliyor. En son 1700 sayılı ilke kararı iptal edildi. Bu ilke kararının üzerine yeni bir ilke kararı alamadılar, almadılar. Dolayısıyla hala kaçaklık süreci devam ediyor. Onun için biz de işte Cumhurbaşkanlığına, Büyükşehir Belediyesi'ne, valiliğe, çevre şehirciliğe, her yere mahkeme kararlarının uygulanmasını ve kaçak olan bu yapının tahliye, tasfiye edilmesi için biz de hukuksal süreçlere başvurmaya hazırlanıyoruz. Bunu da buradan söylemiş olayım.
Peki bu süreçte son yeni gelişmeler var mı Tezcan Hanım? Vardır muhakkak. Siz sürdürüyorsunuz. Sayısını ben
Ya işte biliyorsunuz,
sürekli tekrarlıyorum. Sizin açtığınız, uğraştığınız davalar var. Size yönelik davalar var. Yani bu süreç yaşanıyor ama mücadele bitmiyor. Umut da tükenmiyor. Umut da tükenmez. Mücadele de bitmez. Biz de öyle düşünüyoruz. Ama tabii sizin bu süreçle ilgili yeni gelişmeler var mı? Buyurun.
daha önce de ifade etmiştik aslında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurumuzu yapmıştık biz 2015 yılında Kaçak Saray'la ilgili mahkeme kararlarının uygulanmamasına yönelik. 7 yıl sonra AİHM bu kararı görüştü ve devletle, daha doğrusu hükümetle, onlar öyle ifade ettiği için söylüyorum, Mimarlar Odası, başvurucu taraf olarak Mimarlar Odası'nın müzakereye hazır olmasını, müzakere etmesini, yoksa işte müzakereyi kabul etmiyorsanız yargılamaya başlayacağım diye. Biz müzakereyi kabul ettiğimizi kamuoyu önünde söyledik. Şartlarımız var dedik. Kaçak Saray'ın yani müzakere sürecinde ne olacağına dair şartlarımız var dedik ama hükümet kanadından hiçbir ses çıkmadı. Bir de yazılı olarak bildireceğiz müzakereye açık olduğumuzu. Muhtemelen 22 Temmuz'a kadar hükümet kulağının üstüne yatacaktır. 22 Temmuz'dan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılama süreci başlayacaktır.
Yani bu tabii bir önemli bir nokta. Şimdi bu arada Tezcan Hanım, siz üstüne üstüne gitmek dediniz ama bu bir nevi çivi çiviyi söker atasözüyle de bağlantılı mı derim bilmiyorum. Yani birinin üzerine gidip çiviyi nasıl çökeceksiniz? Yani güçlü bir şeyle onun karşısında.
Yani buradaki en önemli güç bence haklılığın gücü. Yani hiçbir güç bu haklı olma, bilimsel bilginin ışığında aklını kullanma ve haklı olmanın karşısında hiçbir güç tarihsel olarak duramamıştır. Bunun altını çizmek isterim. Onun için haklılığımız en önemli mücadele aracımız diye düşünüyorum. Zaten toplumun ne kadar da olsa hani bir vicdanı var. Bu vicdanı olduğunu dönem dönem gösterdi. Ne kadar haklı olduğumuz konusunda da Atatürk Orman Çiftliği mücadelesinde olduğu gibi, adalet arayışımızda olduğu gibi bunlara dair de tepkilerini ifade ediyorlar ve o haklılığın gücüyle iktidarın gücünü yeneceğimizi düşünüyoruz.
Bu çok önemli tabii bu ifadeniz. Peki bu arada bu gidişat nereye gider sizce? Bu geldiğimiz nokta itibariyle çok açık bir şekilde sizin ifadenizde de yazınızda da belirtmişsiniz. Üstüne üstüne gitmek diyorsunuz. Geçtiğimiz programlarda da söylediniz. Çekinmemek, mücadele etmek gerekir dediniz ve buna uygun da davranıyorsunuz. Peki bundan sonraki süreç ne olur sizce?
Bundan sonraki süreç ya iktidar bir baskın seçim yaparak aslında sandığa sahip çıkma sürecini moralmen bozmaya çalışıyor gibi okuyorum ben. Ya da hani sadece bu iktidardan kurtulmanın yolu işte sandığı bekleyelim, sandık gelsin, sandıkta oy verelim yaklaşımıyla aslında refleks göstermeyen, anlık refleks göstermeyen toplumun bence reflekslerinin bertaraf edilerek seçim yapılmadan belki de başka bir seçimsizlik süreciyle başka bir iktidar, bir otoriter rejim kurmanın da önünü açabilir diye gördüğümüz ve okuduğumuz için ben o açıdan sandık güvenliği, seçim olacaksa sandık güvenliği, ola ki bir seçimsizlik süreci tanımlayacaksak da hukukun güvenliği, cumhuriyetin güvenliği için hepimizin teyakkuzda ve anayasal haklarımızı kullanır noktada bir eylemlilik içerisinde olmasını gerektiğini düşünüyorum. Anayasal haklarımızı kullanmak, yasal haklarımızı kullanma gerekliliğini ve teyakkuzda olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü iktidar çözülüyor evet ama bir tarafta da oyun içerisinde oyun var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sadat'a gidip gitmesi olayın normal gelişmediğini gösteriyor.
Çok net.
Dolayısıyla da toplumun bu derece net tavır içerisinde süreci algılayıp üstüne düşeni yapması, siyasi partilerin de onun önünü açması gerekiyor. Onu söylemek istiyorum. Burada tabii ki yani bu tür otoriter rejimlerde büyük cepheler oluşturmak önemli. Bu cephenin her zaman söylüyorum ben, yani ortak yollarımız olmayabilir. Bazılarıyla aynı şeyleri düşünmeyebiliriz. Farklı düşüncelerimiz, farklı dünya görüşlerimiz olabilir. Ama ortak bir geleceğimiz olabilir. Yani bu ortak gelecek AKP'siz bir gelecek olacak. O ortak geleceğin de yol göstericisi Cumhuriyet değerleri. Onun için de o öyleydi, bu böyleydi demeden yani ortak geleceğimiz için daha geçirgen ilişkilerle en geniş cepheyi oluşturmak çocuklarımıza karşı sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Böyle bitirmiş olayım.
Şöyle bu arada tabii AKP'nin oy oranı ilginç olan bir gelişme var. ORC'nin açıklaması var. %28'e düştüğü ifade ediliyor net bir şekilde. Tabii farklı bir CHP'nin yükselişi var. İyi Parti'nin yine aynı şekilde bir yükselişi var. Şimdi bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu AKP adeta tepe taklak gidiyor gibi. Yani ya bu kadar da oy alınır mı? Halen alıyor falan denir. Böyle toplumda böyle konuşuluyor. Bazen de bunu ifade etmek bilmiyorum ama doğru mudur diye ben de bazen soruyorum. Ya o kadar da değil. Yani cebe müdahale ediyor, ekonomi kötü, hak, hukuk, adalet yok. Yani anayasal kurumlara yönelik özellikle girişimler var. Onları tanımıyorlar. Yani her şey tek adam sistemine yönelik olarak yapılıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi bir kere toplumda şu var, yani çok çabuk unutuyor. Onun altını çizmek gerekiyor. Evet, bugün AKP'de bir düşüş var. Bunu hepimiz görüyoruz. Ekonomik krizin etkisi var. Bir yönetememe krizi var. Ama zaten buna çözüm aramaya çalışıyor, değil mi? Kendince işte finans sektörünü sağlanma, işte çalışabilir hale getirmeye çalışıyor. Kredi finansıyla birlikte sermayeye bir parmak vermeye, bal vermeye çalışıyor. Öbür taraftan işte yoksullara diyor ki asgari ücreti artıracağım, işte katsayıyı yükselteceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Bir taraftan da para bulmaya çalışıyor. Şimdi diyelim ki böyle bir süreç içerisinde AKP herkese %40, %50 zam yaptı.
Bir rahatlama sağladı falan. Yani biraz böyle ekonomik sürecin, AKP'nin yönettiği bir sürecin sonuçları üzerine kurgulamaktan çok bu süreci değerlendirerek aslında buna iradi müdahale ederek aslında süreci örgütlemenin ben anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda süreç AKP'nin yanlışlıkları üzerinden yürüyen bir noktaya doğru gidiyor ama bir tepki var. Bu tepki örgütlenemez ise yani işte sadece sandığa gidin oy verinle kalmayacağını, çünkü AKP değişik bir parti. Bugün işte gidip Sadat'a güzide kurumumuzsunuz diye işte onların ziyaret eden bir parti.
Ziyaret ediyor.
Tabii anket sonuçları ne kadar sağlıklıdır bilmiyorum ama sokaktaki işte pazardaki anketlere baktığınızda, fiyatlara baktığınızda zaten onu görüyorsunuz. Hani bir iktidarda erime var. Dolayısıyla önümüzdeki günler hakikaten çok kritik günler Türkiye açısından. Seçim olsa da sandık güvenliği çok önemli. Sandık sürecine doğru topluma güven verebilecek, sandığın başında 24 saat onun sonuçlarını kaldırmadan yani ilan edilene kadar bekleyecek ve kararlılığını yapacak bir motivasyona ihtiyaç var. Ben o motivasyonun örgütlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel, doğru söylüyorsunuz. Peki Tezcan Hanım, son olarak ne söylemek istersiniz? Bu gidişatı da gördük, bugün değerlendirdik. Süreç güvenliği, seçim güvenliği aynı zamanda tabii böyle bir süreç. Buyurun.
Evet, üstüne üstüne gitmeyi öneriyorum. Kesinlikle geri çekilmeyelim. Çünkü gerçekten korku iklimi yaratarak kendi iktidarlarını sürdüren bir anlayışa karşı iktidarın onca yolsuzluğu var, onca hukuksuzluğu var. Bunların hepsini biz kendi alanımızdan doğru yapmaya çalışıyoruz. Herkes kendi alanından doğru bir olayı fikri takiple sonuna kadar takip ederse zaten hangisiyle uğraşacağını şaşıracağından bu üstüne üstüne gitme teriminin doğru olduğunu düşünüyorum. Geriye çekilmeden üstüne üstüne gitmek gerekiyor. Yani korkunun ecele faydası yok. Bir de biz çok haklıyız, tekrar bunu söylemiş olayım. Haklılığın gücüyle iktidarın gücünü yeneceğiz. <laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün de TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile başkent gündeminde süreç güvenliğini, aslında Türkiye gündemini konuştuk. Seçim güvenliğini konuştuk. Üstüne üstüne gitmek lazım diyor. Haklı, biz de destekliyoruz. Umut tükenmez, mücadele bitmez. Evet evet, güçlünün yani güçlü olduklarını düşünenler ama haksızlık, hukuksuzluk ve adaletsizlik karşısında da olmak gerektiğimizi bir kez daha altını çizelim. Evet, bir başka TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube